Toplumsallaşma sürecine baktığımız zaman biz toplumsal olarak dünyaya gelmiyoruz ama toplumsallık potansiyeliyle dünyaya geliyoruz. Yani bir yere ait olma ihtiyacı bizde başından itibaren var. Ki o da zaten çok güçlü bir bağlanma süreci olarak çocukluktan itibaren başlıyor. Belki ailemize işte bağlanıyoruz. Ondan sonra daha yakın çevremize bir böyle bağlılık duyuyoruz. Hatta bu çevreden uzaklaştığımız zaman kendimizi yalnız hissedip bazen sosyal ya da psikolojik rahatsızlıklarla da mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Bu biraz da o toplumsallaşma sürecinde bize anlam ve sembollerin üretilmesiyle de alakalı. Yani dünyayı onun içerisinden gördüğümüz için çok da o çevreden uzaklaşmayı göze alamıyoruz. Sadece çocukluk yıllarında değil, belki bunu insan hayatının bütününe de yaymak lazım. Çünkü içinde bulunduğumuz çevre ya da ait olduğumuz gruplar, cemaatler bize bir anlam dünyası üretmiş oluyorlar. O anlam dünyasının içerisinden dünyayı algıladığımız için, bu sadece dini anlamda da değil malumunuz, siyasi de olabilir, ne bileyim kültürel olabilir, daha mikro düzeyde başka birliktelikler açısından da olabilir. O anlam dünyasından çıkmak epey riskli bir şey aslında insan açısından. Yani o kuşatılmışlığı aşmak birçok insan için riskli bir şey. Bir de cemaatin ürettiği aidiyet açısından baktığımızda da çok güçlü bir aidiyet üretiyor. Ben bunu insanın o bağlanma ve aidiyet ihtiyacıyla biraz alakalı olduğunu görüyorum. Bu açıdan baktığımızda işte insanlar daha kendilerine yakın, daha anlam dünyasını paylaşabildikleriyle zaten bir araya da geliyorlar. Bilhassa bizim bu büyük şehirlerde özellikle hepimiz akademisyen olduğumuz için öğrencilerde de gözlediğimiz bir şey o. İşte genelde birbirine yakın şehirlerden olanlar, birbirine yakın inançlara sahip olanlar genelde bir arada, siyasi görüşlere sahip olanlar bir araya geliyorlar.
Siyasi görüşlere sahip olanlar,
Hakeza bizim kentleşme sürecine baktığımız zaman da bu şehir derneklerinin, hemşerilik derneklerinin özellikle bu işlevi gördüğünü de söylemek mümkün.
hemşirelik.
Aslında gerilimi azaltmış oluyor. Çünkü aidiyet çok güçlü olmadığı zaman, zayıf aidiyet sosyal anlamda ki ilk klasik sosyologların da sanayi toplumuna belki biraz ürkerek bakmalarının sebeplerinden birisi oydu. Zayıf aidiyet anomik bir durum ortaya çıkartıyor ve bu toplumsal sorunlar bizim bireylerin davranışlarında gördüğümüz bir sürü dengesizliğe de sebep olmaya başlıyor. Ben bu güçlü aidiyet vurgusunu burada önemsiyorum.
Evet. Tersi bir problem de ortaya çıkabilir ama değil mi? Yani o küçük küçük gruplara olan aidiyetin mesela hep aynı şekilde düşünen, yaşayan, aynı şehirden gelen insanların bir arada yaşadıkları bir gettolaşma gibi bir başka tehlike de karşı bir uçta oluşabilir. Öyle değil mi?
Muhakkak. Yani şöyle bir tarafı var. Zaten güçlü aidiyetin, o uyumun belki çok daha güçlü bir şekilde sağlanmasının başka riskleri de ortaya çıkıyor. Sizin dediğiniz gibi getolaşma bunlardan birisi. Bir diğeri yeni sosyal gerçekliğe tam bir uyum sağlayamama problemini de beraberinde getiriyor. Çünkü şöyle düşünelim, ilk nesil, özellikle kentleşme açısından gene örnek verecek olursak, ilk nesil kendi köylü zihniyetini muhafaza etmeye çalışabilir ama kendi çocukları, onun torunları açısından böyle bir şeyin sürdürülebilirliği şehir gibi, özellikle de büyük şehirlerde, metropol dediğimiz yerlerde çok daha zor. Çünkü farklı farklı aidiyetler ortaya çıkmaya başlayacak ve bu da ister istemez bir sosyal gerçekliğin içerisinde çatışmanın ortaya çıkmasını getirecek. Bu tür riskler de var.
Evet.